Herkese tekrardan merhabalar. Ben Neşe, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber omega 3 bakımından zengin olan tavada sardalya yapacağız. Malzemelerimize geçelim istiyorsanız. Yarım kilo sardalyamız var. Yarım su bardağı mısır unumuz. Yarım çay bardağı zeytinyağımız. Bir de tuzumuz var. Yarım kilo sardalyayı yıkadıktan sonra damak tadımıza göre tuzu ekliyorum. Mısır unumu döküp balıklarımı güzelce buladıktan sonra tavama yerleştireceğim. Balıklarımı tavaya dizdim. Hemen sonrasında zeytinyağını döküyorum. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Tercihe bağlı. Balıklarımızı nar gibi kızarttık. Servise hazır. Tavada pişirmiş olduğumuz sardalyamız hazır. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Yeni videolarla tekrar karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı yaşayın. Görüşmek üzere.